Vallahi Japonya'da amcamlar amını yeriko diyor. Amını yeriko.
Am.
Kutu. Hani ben kutu olarak duydum, büyüdüm. Hala daha da kutu olarak. Farklı şeyler duyuyorum, bir kalıyorum böyle. Kutu mu demek istedin? Kutuyu kutu mu diyorsun? Bu kutuyla ilgili çok kötü espriler oluyor. Kutunda büyük mü hissediyorsun falan. Seninki kara kutu galiba diyenler oluyor. Neyse.
Hayatımda bir kere duydum. Bir daha asla duymak istemiyorum. Sonuncuyu da ben söylüyorum. Bir daha asla kullanmayın. Aslında kötü bir şey değil de. Neden pamuk? Pamuk ne ya? Pamuk.
Valla benim duyduğum şeftali var. Kuku var. Kuku. Herkes biliyor. Pıtış var. Pıtış ne ya? Neden bizim toplumumuz buna bir isim buluyor? Neden yani? En güzeli bence vajiş, vajcık. <laughs> Ne bileyim böyle şey. Özür dilerim.
Yöresel isimlerini bilmiyorum ama bizim kuaförde kuş diyorlar.
<laughs> Ulan milletin derdi bizi bir gerdi be. Kedi uzanamadı ete mındar dediği için bir sürü isim takabilir. Bizim Bayburt'ta da ona ana vatan, arkaya yavru vatan diyorlar.
Anne, vajinaya bizim Tokat'ta ne diyorlar?
Çemüç.
Çemüç mü? <laughs> Çemüç ne lan?
Çemüç, bildiğimiz çemüç.
Çemüç.
Ama oraya çemüç diyoruz.
Üzüme de çemüç diyorlar.
Ee, çemüçten tiksindim yemin ederim ya.
Az koz etti annem. <laughs> Ama biz koz diyoruz. Am deyince böyle bir çirkin oluyor ya. Elit insanlar ona vajina der.
Zahide Berivan bakar mısınız? Bir şey soracağım. Hazır mısınız? Bir şey soruyorum.
Sor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Vajinaya verilen yöresel isimler ne?
Sapık.
Vajina kelimesi en son bir tiyatro isminde geçiyordu diye kaymakam yasaklamamış mıydı? Yani yöresini bilmiyorum da.
Bu çok yöresel. Sadece benim yatak odam civarında söyleniyor.
Godzilla.
Var ya dinozor olan o.
Doktor bey iyi günler. Ya benim şey bıllık sekiz gündür ateş etmiyor.
Anlamadım, sorununuz nedir hanımefendi?
Benim gıdı gıdı diyorum. Diş perileri gelmedi diyorum. Bir sorun var herhalde.
Hanımefendi lütfen daha açık konuşun.
Amım kanamıyor am.
Tabii ki de bızık. Bizim kendi aramızda meşhur ama. Şeftali şeftali.
Şu an aklıma geldi. Adana'daki Adana merkez güzel bir yöresel olabilir. Adana merkez kan ağlıyor. Tamam, pislikleşmeyecek.
Ya bir keresinde bununla ilgili bir muhabbet dönmüştü aramızda arkadaşlarla. Ya bizim arkadaşın köyünde alt takımlar diyorlarmış. Ulan araba parçası mı? <laughs> Yani şey gibi değil mi? Bana alt takımları getirin. Anne alt takımlarım arızalandı.
Fındık ya da fıstık. <laughs> Sen fındığını fıstığını. Bizde teyzeler öyle diyor, bilmiyorum. Yani fındıktan da fıstıktan da soğutuyorlar.
Yöresel olarak öyle çok bilgi dağarcığına sahip değilim. Ama Argo'da elmas madeni dendiğini duyduğum gün koptuğumu hatırlıyorum <laughs> yani.
Ya Allah sizin cezanızı vermesin. Kuku mu deniliyormuş? Ben şapkalarıma hep kukulata diyorum. Şimdi insanlar onu şey mi algıladı?
Bizim oralarda kuş derler. O yüzden kuşlara bakış açım bir tuhaftır benim hep. Uçmuyor ki amına koyayım bu ya, ne kuşu?
Adını Feriha koydum.
Ee, şimdi şöyle, bizim burada Beylikdüzü yöresinde biz düldül diyoruz. Öyle. Yani iki yüz elli gram düldül. Ya başka yerlerde pıtık falan deniyormuş. <laughs> Düldül, düldül güzel. <gasps>
Ben kuş diye biliyorum ama.
Ben pasta diye biliyorum ama.
Onlarda kelebek var, kelebek böyle.
Tam olarak yöresel adı am. Ee, ambar. Yani gittiğimiz diskonun adı ambar. Kuku var bir de kuku.
Benim diyeceğim şeyin bir yöresi yok. Ama bence tren yolu olabilir yani. Kanka dün tren girdi mi tren yoluna? Woohoo falan. Ay neyse. Woohoo. Sence nedir? Fındık.
Pıtık. Aynen pıtık.
Ya bak ben fıstığı duydum. Bayağı Antep fıstığı gibi. Fındık fıstık badem. Teyze böyle ilerliyor. Allah ne verdiyse. Kuru yemişçi dükkanı misal. Enteresan tabii.
İrem fındık diyor. Biz de pındık diye alıştık. Yoksa niye şey diyelim? <laughs> Pındık.
Hadi tamam, iki yüz elli gram anladık tamam. Ama Bermuda şeytan üçgeni nedir ya? <laughs> Kukuriku nedir ya? Kukuriku ne? Vajinayı biz Türkler kadar anlam yükleyen başka bir toplum daha yok. Biliyor muydunuz bunu? Bence biliyordunuz.